Yapamam bunu ya.
Arkadaşlar benim hesabım çalındı. Çalındı demeyelim de yani hesap kurmuşlar. Gerçekten. Şimdi size inandırmak için şey yapacağım, bekleyin. Nasıl lan? Ha doğru. Ne oluyor lan?
Bak bu yöne doğru çevireceksin ha, tamam.
Ya!
Gönder.
Aa, bok gibi.
Ha, tamam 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 tamam, giriş yapıyorum.
Oo! Ne bağırıyorsun abi? Sen mi konuşuyorsun?
Video çekiyorum da o yüzden.
Ne yapalım?
Tanıdı arkadaşlar, bekleyin. Nerede? Hadi daha indir. Lan bu kadar mı? İndirilsin de arkadaşlar. Ben o zaman bir şey yapayım, durduruyorum. Arkadaşlar bak burada öyle bir hesap yok. Şu 13 var ya, oraya sil, 32 koy. Bekleyin şimdi. Hemen çıkış yapacağım. Her şeyi hiçbir şey yapacağım arkadaşlar. Hiçbir şey uğraşmayacağım. Çok kötü kazıklamışlar. Bak şimdi arkadaşlar bakın. Ben de bunların ikisi var. 32 hesabı yok. Giriş yapacağım. Bekleyin. Öbür YouTuber'lar gibi saklamıyorum. Benim bir gizlim yok. Tamam. Bas. Bunu basarsam tüm verim gözükür. Şifre gözükür. Basma ona. Lan amına lan. Ben şunu yazıp geliyorum. Arkadaşlar kanadım hesabım gitti.
İbrahim sen biraz nasıl oynamayı bilmiyorsun değil mi?
Hesabım gitti. Hacı giriş yapamıyorum hesaba.
Bekleyin ya. Tekrardan giriş yapacağım ya. Gerçekten. Ya çalınmamış ya şey olmuştur, bekle.
Aynen aynen. Aynen.
Hadi giriş ya, çalınmamış çalınmamış. İyi galiba, bekleyin. Abi şifrem kayıtlı, şifrem kayıtlı. Şifrem kayıtlı.
Anneni yaladım seni.
Şifrem kayıtlı, yalan atmayayım ona. Hesabı bildireceğim, hesabı bildireceğim. Hesabı bildireceğim, hesabı bildireceğim. Yapacak bir şey yok ya. Hesabım çalındı ya. 32 hesap zaten belliydi benim. Anını lan.
Ya!
Bunun hesabına geçeceğim de bildireceğim direkt.
Zaten belliydi onun hesap çalacağı.
Al yar.
Bu da mı çalınmış?
Açık işte. Sen benden başka ne istiyorsun? Video bitmiştir.
Belli zaten.
Video bitmiştir.
Bir yeni hesap kur.
Ya kurarım. Direkt kuracağım.
Yeni hesap, direkt hesap kur, onu bildir.
Direkt kuracağım. Direkt kuracağım. Direkt direkt direkt.
Hesabı oluştur, bildir direkt onu.
Ne yapacağım ki ben şimdi ya? Bir şeyler yaptım. Ne yapayım şimdi?
20 yap.
Bir şey çok olmaz be. Gerçek adını kullanma.
Utku vur.
Ne yapayım ki şimdi?
Dur ben geleceğim.
Ali 1 3
Utku.
E 1 yap. 45 oldu.
345. Devam et hacı. Devam et.
Elini basmıyor.
Bir dakika, bir dakika. Giriş yapacak Allah izin verirse.
Arkadaşlar ben geliyorum.
Zar zor.
Arkadaşlar zar zor girdim. Gerçekten. O hesap gittiyse de yapacak bir şey yok.
Sen de öldün ki.
Ha bak burada burada. Şikayet et onu.
Şu hesabı bildirin. Şu hesabı bildirin. Tamam arkadaşlar. Şu hesabı bildirin. Ne yaparsınız yapın bak şimdi. Size göstereceğim. Bildirim yok. Arkadaşlar önce engelli ne alakalı lan? Engellemeyi kaldıralım 2 dakika. Şu hesabı şey yapın, durdurun videoyu hemen yazın. Nereden giriyorduk unuttum bak şimdi ya. Üstüne mi basıyorduk? Lan. Lan. Hesabı görüyor mu?
Yok hesap. İlerle biraz. Hesap yok lan.
Hesabı bildirim.
Şuradan yaz. Alik 1 3 32'de çıkar belki.
1 2 3 E 32.
32. Ara bakalım bir. Bak bu.
Ha bak bu. Arkadaşlıktan
Utku orada orada.
Nasıl arkadaşlıktan çıkıyor bu ya çevrim dışındayken?
Orada gir. Ömer ben de burada var.
nasıl?
Arkadaş ekleyemiyorum direkt.
Bildirin. Bildirin, bildirin, bildirin.
Bildir bildir.
Bildirin, bildirin. Hesabı sildi. Bildirin arkadaşlar. Sizden tek dileğim bu, bildirin. Abone falan istemiyorum. Like istemiyorum, bildirin.
Video çekiyoruz.
Arkadaşlar.
Abi. Gel PUBG'ye gideceğiz.
Kanadım bu. Kanadım bu.
Sana demiyorum. Ben PUBG'ye gidelim.
Kanalım bu arkadaşlar. Abone falan istemiyorum. Gerekirse
Bir daha bak bakalım.
abonelikten çıkartın.
Sen bunu şey yapmadın ki.
Ha?
Şikayet etmedin ki.
Sadece engelledim, sonra engeli kaldırdım.
Yaz Alik 1 2 3. Ben Roblox hesabı açarsam engel.
Alik
Neydi ya?
1 2 3 E 32.
32.
Neyse sıkıntı yok. Neyse. 31. Bu sensin. Arkadaşınız.
Bu arkadaşımız.
Sen de gir PUBG'ye.
Tamam. Ne? Neyse. İnternet çekmiyor galiba.
Bas üstüne.
Bastım.
Ona değil, bunun üstüne bas, engelle.
Heh.
Ay bildir bildir bildir.
Bildirim. Okumaklı hale getir. Ne yapayım ben şimdi?
Ne lan bu? Bas bakalım bir bana.
Arkadaşlar bu ne anlatıyor? Neyse siz bilirsiniz. Bildirin işte. Zaten belliydi. Ben böyle şeyler kullanmıyorum. Hay bununla uğraşıyoruz var ya direkt ya.
Onun hesabı gitti mi şimdi?
Onun hesabı burada 31 hesabı 31.
31 hesabındasın şu an.
Bir dakika, 31 hesabı lan. Evet 31 hesabı. Hangi hesabı? Tamam bu sensin diyor işte.
Ne?
Bundan bu var.
Ciddi oyna ama.
Neyse arkadaşlar. Siz bana istek atın.
Bak 31'desiniz.
Evet. Siz bana istek atın arkadaşlar. Geceleyin oynarız.
Hayır.
Ama sakın bunu unutmayın. Bana bir şey yazdığınızda ben bir şey yazmıyorsam eğer demek ki hesap çalınmıştır demektir. Tek dileğim abone falan istemiyorum. Gerekirse abonelikten çıkın. Şu hesabı bildirin. Daha demin videomu durdurup şey yaparsınız.
Alik 1 2 3 32 hesabını bildirin bakın. Çalmış bunun hesabını.
Hesabımı çalmış, sonra şifresini falan değişmiş, sonra hepsini ayarlamış.
Ama çevrim dışıyken nasıl yaptı bunu ya?
Parti.
Doğru, kapat videoyu.
Neyse arkadaşlar. Ben her şeyi değiştireceğim. Şifreyi falan.
Şifreyi değiştir bak, yine bunu da çalmasın o.
Değiştireceğim. İsmimi değiştireceğim. Bay bay. Görüşürüz.